Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün kripto piyasası hakkında konuşacağız. Kripto borsası Binance, Terra Luna Classic topluluğuna bir Mart'tan itibaren L U N C yakma mekanizmasına devam etmesi için bazı koşullar sundu. Yanıt olarak Terra Luna Classic topluluğu, dolaşımdaki arzı azaltmak için Binance'in L U N C Burn kampanyasının geri getirilmesini sağlayacak üç önemli teklifi kabul etti. Terra Luna Classic topluluğu, temel geliştirici Edward Kim'in on bir bin üç yüz altmış yedi Upgrade V bir nokta bir nokta sıfır adlı kilit önerisini oyladı. Teklif, vergi muafiyeti listesi, yanma vergisi paylaşımı, yanma cüzdanı muafiyeti ve zorunlu güvenlik güncellemeleri dahil olmak üzere Terra Classic blok zinciri için yönetişim tarafından onaylanan özellikleri içeriyor. Binance daha önce bir Mart iki bin yirmi üçten itibaren yazma işlemi için özellik istekleri göndermişti. L U N C'yi yakmak, topluluğun kripto para arzını azaltmasına yardımcı olur. Bu arada tüccarlar, Binance yakma işleminin L U N C fiyatını artırabileceğine inanıyor. Binance yakma önerilerinin kabul edilmesinin ardından Terra Classic L U N C topluluğu, önümüzdeki günlerde olası bir ralli için zemin hazırladı. Daha önce Binance, Binance'e ait cüzdanlar arasındaki dahili hareketlerin yakma vergisinden muaf tutulmasını talep etmişti. Bu cüzdanlara yapılan dahili transferler muaf olmasına rağmen, cüzdanlara yapılan ve cüzdanlardan yapılan harici transferler yine de vergilendirilir. Terra Classic'in önerisi ayrıca yakma cüzdanının bir sonraki sürümdeki isteğe bağlı özelliklerin bir parçası olarak yeniden tasarlanmayacağını belirtiyor. Teklif topluluktan büyük destek aldığından, yakma işlemini bir Mart'a kadar başlatmak için buna göre değişiklikler yapılacak. Son birkaç hafta, L U N C fiyatı için yatay bir hareket gördü. Tüccar Rako, Binance yakma işlemi öncesinde önümüzdeki haftanın Terra Classic topluluğu için önemli olacağına inanıyor. Mevcut ticaret aralığının içinde ve üzerinde, L U N C fiyatının bir yükseliş trendi yaşayacağına inanıyor. İlginç bir şekilde, Terra Classic L U N C'nin işlem hacmi son yirmi dört saatte yüzde elli dört virgül kırk dokuz düştü. Binance yakma işleminin geri dönüşünün Terra Classic fiyatı için bir ralliyi tetikleyip tetiklemeyeceğini zaman gösterecek. L U N C'ye yatırım yapmak istiyorsanız adım adım talimatları burada bulabilirsiniz. Terra Luna Classic'i satın alın. Evet arkadaşlar, bugünkü haber ve tahminlerimiz bu kadar. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Lütfen yorum kısmında fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.